Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün çok manyak bir video ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Bugün yabancı bir takipçim var yanımda. Mun isimli. Kendisi zaten şu anda beni duyuyor ve kendisinin mükemmel bir drone'u var arkadaşlar. Gerçekten kendisinin ateş edebilen ve yukarıdan bomba yağdırabilen mükemmel bir drone'u var. Bu videoda sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Kanalımı izleyen kişilerin %60'ı kanalıma abone değil. O yüzden bir abone olursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Tamam, şimdi isterseniz fazla vakit kaybolmadan videoya geçelim arkadaşlar. Ve bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece drone değil, burada gördüğünüz gibi bir tane Iron Man zırhına benzeyen bir tane zırh var. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir tane zırh var. İsterseniz bunu da giyebilirim birazdan arkadaşlar ama onu giymem için karakterimi kare yapmam lazım. Minecraft karakteri gibi yapmam lazım. Yoksa bunları giyemiyorum. Neyse tamam. Önce küçük drone'u göstereceğim. Merak etmeyin. Büyük drone'u daha sonra göstereceğim. Şimdi isterseniz şöyle bir melek kanadı takalım. Evet, gördüğünüz gibi drone'umuz burada. Okey. Man, you can drive it. Evet, kendisini sürebileceğini söyledim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar drone'umuz burada arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ama evet, üzerine çıkmamam gerekiyor. Üzerine çıkarsam ağırlıktan dolayı çöküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir drone arkadaşlar. İstediğiniz hızla bunu sürebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yükseğe uçabiliyor. Dur dur, nereye gidiyorsun? Dur bekle. Çok yükseğe uçtun. Çok yükseğe uçtun, bekle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı hızlı manevralar yapabiliyor ve gerçekten çok güzel bir görünüm olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tek kötü yanı, eğer üzerine binersem arkadaşlar sallanıyor. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden üzerine binmeyeceğim şu anda. Gördüğünüz gibi isterseniz yavaş modda, isterseniz de hızlı modda gidebiliyor arkadaşlar. Bunun ile insanları gözlemleyebilirsiniz. Şöyle bir clear çekeceğim. Benim oradaki parçalanmış canavar kamyonum duruyordu. Evet, gördüğünüz gibi bayağı yükseğe çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, eğer üzerine binersem arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Dur, üzerine bineceğim. Makineyi bozacağım. Dur dur dur, bekle. Üzerine bineceğim, bekle. Ha, kaçma, gel buraya, dur, üzerine bineceğim. Hop. Üzerine binerseniz arkadaşlar maalesef. Aa yo, aslında çökmedim. Evet, çalışıyor şu anda, hiç sıkıntı yok. Evet. Beni taşıyabiliyor şu an. Evet, biraz sallandı sadece. Evet, biraz dengeyi kurmanız lazım arkadaşlar, yoksa çöküyor, öyle bir sıkıntı var. Evet, şu anda öne doğru kalktı biraz. Sıkıntı yok. Evet, taşıyor beni, vallahi taşıyor ha. Çok sağlam bir makine. Bu arada pervanelerini bilerek döndürmedik arkadaşlar. Pervaneleri döndüğü zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Makine çöküyor arkadaşlar. Evet ve evet, olamaz. Üzerine bindiğim için şu anda makine çöküyor. Olamaz. Hayır. Hayır, makine çöküyor. Olamaz. <laughs> Evet, bunun herhangi bir ateş etme özelliği yok arkadaşlar. İnsanlara saldırmıyor. Sadece uçan minik bir drone diyebiliriz arkadaşlar. Hiçbir şekilde insanlara zarar vermiyor. Öyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Ama birazdan göstereceğim büyük drone insanlara zarar verebiliyor ve uçabiliyor arkadaşlar. Baya güzel. Gökten bomba bile yağdırıyor. Hatta onunla savaş robotları falan parçalayacağız birazdan sizlerle beraber. O yüzden gerçekten heyecanlıyım. Bu arada yakın zamanda robot savaşları geliyor. Robotları almaya başladık, haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam. Şimdi Evet, gördüğünüz gibi hala drone'umuz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Okey, tamam. O zaman isterseniz arkadaşlar büyük drone'umuzu spamlayalım arkadaşlar. Okey, let's get the big drone. Okey, şimdi hazırsanız büyük drone'umuza bir bakalım. Büyük drone gerçekten çok güzel. Gerçekten çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Eminim çünkü benim gerçekten çok hoşuma gitti ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada büyük bir drone'umuz var. Gerçekten çok iyi ve baya şuradaki gördüğünüz bütün buradaki gördüğünüz şeyler, bombalar arkadaşlar, her biri birer şarjör. Bunlar şarjör arkadaşlar ve her biri buradaki gördüğünüz her bomba birer mermi arkadaşlar ve ateş edebiliyor. Gerçekten her biri birer bomba ve ateş edebiliyor. PvP'm açık mı? Evet, açıkmış. Bunların içine atlarsam ölürüm arkadaşlar. Şu anda PvP'm açık çünkü. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Buradaki drone'umuz büyük versiyonu ve gerçekten çok iyi. Tek bir kötü yanı var. Buradaki pervaneleri dönmüyor arkadaşlar ama tam önünde çok güzel bir kamerası var arkadaşlar. Full HD kamera var bak önünde, bak böyle izleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir kamerası var ön tarafında. Böyle gördüğünüz gibi üzerinde çizgiler var. Arka tarafında ise böyle bir desenler var arkadaşlar ve arka taraftaki ışıklar mavi gördüğünüz gibi, ön taraftaki ışıklar ise kırmızı arkadaşlar. Buradaki pervaneler dönmüyor. Eğer dönerse çünkü sallanarak gidiyor. O yüzden gerek yok arkadaşlar. İçi de var aynı zamanda. İçine isterseniz arkadaşlarınızı bindirebilirsiniz. Öyle bir güzel yanı var. Ve aynı zamanda içini böyle uzaktan da izleyebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi altında da pil yeri var. Buradan pil takabiliyorsunuz drone'a. Buradan drone'un içini izleyebiliyorsunuz. İsterseniz drone'a arkadaşlarınızı da bindirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi çok büyük bir kumanda var arkadaşlar. Bu kumandadan drone kontrol ediliyor. Gördüğünüz gibi baya büyük bir kumanda var ve güzel bir kumanda var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sinyal alıcısı var. Burada da gördüğünüz gibi tuş falan var arkadaşlar. Burada da yön kontrol falan var. Gerçekten güzel bir drone olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, hello sir diye. Evet, şöyle bir askerime asker selamı vereyim. Evet, bu asker selamı verdim şu anda. Bu benim askerim, drone sürücüsü. <laughs> Evet, drone hazır diyor. Tamam. Evet, drone hazır o zaman arkadaşlar. İsterseniz bir test edelim. Bana bir saldırsın isterseniz arkadaşlar. Şöyle bir takım değiştireyim. Kırmızı takıma geçeyim. Canavar kamyonuma bir saldırsın isterseniz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir şu anda kırmızı takımdayım ve hadi gelin bakalım bir canavar kamyonuma saldırsın, neler yapacak göreceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen takalım ve şuradan geliyorum ve canavar kamyonumu çıkartıyorum arkadaşlar. Monster Truck. Hadi bakalım. Evet, şu anda canavar kamyonumu çıkarttım. Sadece canavar kamyon değil bu arada, şeye de saldıracak, merak etmeyin arkadaşlar. Ne diyeyim sizlere, savaş robotuma falan da saldıracak birazdan arkadaşlar. Şimdi hepsini sizlerle test edeceğiz. Evet, şu anda hareketsiz duruyorum arkadaşlar ve bana saldırma. Oo, direkt üstüme geldi. Direkt üstüme geldi ve arkadaşlar bakın iyi izleyin şimdi. Şuradaki mermilerin hepsi benim kafama düşecek arkadaşlar. Oradan mermiler buraya ışınlanıp bana saldıracak. Bakın iyi izleyin nasıl gelecek şimdi mermiler. Şu anda yavaş bir şekilde üzerime gelmeye çalışıyor ve üzerime geldiği zaman mermiler beni paramparça edecek arkadaşlar ve 1, 2, çocuk niye geri gitti? Evet, şu anda mermileri hazırlıyor galiba. Evet, ben aniden çünkü çocuğa gel demedim. Mermileri önceden hazırlaması gerekiyordu. Şu anda hazırlamadığı için biraz bekledi ama şimdi saldıracağını düşünüyorum. Evet, hadi bakalım. 3, 2, 1 ve evet geliyor. Geliyor. Evet, şu anda mermileri aktif ettiğini düşünüyorum ve evet gördüğünüz gibi tepesinden bomba yağıyor ama kaydırdı. Yanlış yere attı bombaları şu an. Aha evet, şu anda üzerime düşmedi. Şu anda attığı hiçbir bomba üzerime düşmedi ve olamaz. Birazdan düş. Oha. Oha patlamıyorum. Oha Allah korudu beni. Arkadaşlar Allah korudu. Ölmüyorum galiba. Niye ölmüyorum lan? Aha patlıyor lan. Oha patlıyor. <laughs> Patlıyor. Az önce niye patlamadım gerçekten bilmiyorum. Oy oy arkadaşlar bomba yağmuru. Allah belanı. Hayır. Canavar kamyonuma saldırıyorlar. Dur bombaların üstüne yürüyeceğim. Dur. Abi denge mekanizmamı kırmış. Denge mekanizmam kırıldı bu arada. Hop bombaların üstüne yürüyeyim mi? Acılara yürüyor korkmuyorum. <laughs> Oy arkadaşlar gördüğünüz gibi baya güzel bir şekilde saldırabiliyor ama az önce niye patlamadım gerçekten bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şunu fark ettiniz mi? Tepeden yağdırdığı bombalar sınırsız arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi tepeden düşen bombalar sınırsız ve neredeyse bitmiyor arkadaşlar. Bakın şuradaki bombaların hepsi şu anda kafamıza düştü. Fark ettiniz mi bilmiyorum ve gerçekten çok iyi abi. Baya güzel saldırıyor ama az önce neden patlamadık bilmiyorum. Kafama düşmesine rağmen patlamadı. Onu biraz geliştirmesi gerekiyor. O yanı biraz kötü olmuş. Yani daha iyi saldırabilirdi. O yüzden saldırma yönünü pek sevmedim arkadaşlar ama çok da fena sayılmaz ya. Evet, evet canavar kamyon hala sağlam. Sadece takla attı. Canavar kamyonu kurtarabiliriz bence. Yok kurtaramayız, gitti. Komple gitti canavar kamyon şu anda. Kurtarmamız imkansız ve ben galiba altında ezildim şu an. Dur şurayı silelim de kurtulayım. Heh tamam kaçtım, güzel. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ise savaş robotuma saldıracak ki bence benim savaş robotum alır ama ben önce saldırmayacağım. Daha sonra saldıracağım arkadaşlar. Önce hiçbir şey yapmayacağım kendisine. Hadi bakalım şöyle bir build derslerimizi loadlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet geliyor. O geliyor. Dut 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 dut. Evet savaş robotum geldi şu anda. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar isterseniz bir melek kanadımızı alıp çıkalım arkadaşlar. Şöyle kafasının arkasına doğru güzel. Ben bunu buradan sürüyorum zaten biliyorsunuz. Hadi bakalım. Acaba bana ne kadar hasar verecek gerçekten bilmiyorum ama benim karakterim bence o bombalardan kurtulur diyorum ben ya. Benim karakterim o bombalardan kurtulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum şu anda. Tamam güzel. Şimdi ankoru kapatıyorum. Gelsin saldırsın abi. Dimdik duracağım ayakta. Dimdik duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Gelsin saldırsın bana. Al. Bekliyorum böyle. Karakterimle böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Gelsin saldırsın bakalım. Bence bir şey yapamayacak. Benim karakterim sağ çıkar diyorum. Ben kendisine saldırmayacağım orada. Bir tane vursam Allah yoluna kavuşur zaten drone. O yüzden drone'a saldırmayacağım. Drone benim robotuma saldıracak arkadaşlar. Bakalım drone robotuma neler yapabilecek ki? Bir şey yapabileceğini zannetmiyorum abi. Gerçekten şu anda bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Evet şu anda bombalar geliyor ve evet şu anda bomba yağmuru başladı sanırsam ve düşmeye çalışıyor şu an. Aa bombalar sıkıştı. İçinde bombalar sıkıştı. Aa bug'a girdi. Yanlış yeri bombaladı. Yanlış yeri bombaladı. Aa drone çakılıyor. Drone çakılıyor. Drone bug'a girdi. O zaman drone'u cezalandırabiliriz. Dur. Drone geliyorsa biz de drone'u cezalandırırız. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Uç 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 uç. Gel buraya. Gel. Drone'a vurmam lazım. Hayır gel buraya. Boyum yetmiyor. Zıplayamıyorum. Aa, drone'a vuracağım. Aa, hayır. Hayır gel buraya ben vuracağım. Hop. Dön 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 dön. Dönme saldırısı. Dönme saldırısı. Hadi indireceğiz drone'u. Hop. İşte bu. İşte bu. Parçala drone'u. Aa, hayır kazanacağız. Parçala drone'u. İşte bu. Drone ve hayır tırımı parçaladı. Tırımı parçaladı. Hayır gel buraya. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, vur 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 bir tane, yapıştır şunu oğlum. Yapıştır şunu oğlum. Oy tamam, güzel koyduk, güzel koyduk. Dur bekle. Abi daha hala içinden bomba çıkıyor bu arada. Çok tehlikeli bu. Dur bekle. Roket sistemini çalıştır. Çabuk roket sistemini çalıştır. Aç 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 aç. 1, 2, 3. Oy çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum, tamam. Evet, baya pert oldu şu an ama içinden hala bomba çıkmaya devam ediyor. İçinden hala bomba çıkmaya devam ediyor ama robotuma gördüğünüz gibi pek bir şey yapamadı arkadaşlar. Şu anda bombalarını eziyorum. Şu anda drone'u eziyorum abi. Drone'un üzerine çıkıp drone'u tepeleyeceğim şu anda. Dur, drone'a tekme atabiliyor muyuz? <laughs> Drone'a tekme atmak istiyorum şu an. Güm güm. Drone'la futbol topu gibi oynuyorum şu an. Allah belanı, beni fırlattı. Drone beni fırlattı. Gel buraya, sen beni fırlatamazsın, tamam mı? Gel buraya. Hadi uç uç uç. Abi çok yavaş gidiyor. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. <laughs> Evet arkadaşlar, gördük ki robotuma hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Öyle bir şey oldu şu anda. Dur bakalım. Belki helikopterimle savaşabilir diyeceğim de yok ya, yok. Hiç uğraşmaya gerek yok bence. Bununla ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanları trolleyelim bence. Aynen. Bence biz bunu alalım arkadaşlar. Bununla beraber insanları trolleyelim. Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel olur arkadaşlar. Bir tane server'a gelelim. Oradaki oyuna yeni başlayan insanların kafasına bomba yağdıralım. Daha mantıklı olur. Tamam. O zaman hadi gelin isterseniz trollümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda insanlara açık bir sunucudayız ve Man geldi. Evet, şu anda aynı takımdayız kendisiyle ve kendisiyle biz Türk askerleri olarak, evet yabancı Türk askerlerimiz de var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı ikimiz de Türk askeriyiz şu anda ve drone ile birlikte insanların kafasına bomba yağdıracağız. Hadi bakalım, şöyle melek kanatlarımızı takalım arkadaşlar. Şöyle aldım ben ve ben drone'a bineceğim. Man ise uzaktan drone'u kontrol edip insanların kafasına bomba yağdıracak arkadaşlar. Ben drone'un içine binmek istiyorum abi. Nasıl bineceğim ben drone'un içine? Üzerine otursam olur mu ki? Drone'un üzerine binilmez ya. Aa dümen koydu benim için. Ben burada, tamam, ben bunları süreceğim hadi. <laughs> Ben buradan süreceğim drone'u. O da şeyden kontrol edecek. Kumandadan kontrol edecek arkadaşlar, tamam. O kumandadan kontrol edecek. Ben de buradan süreceğim, hadi bakalım. Oo, bana istek atıyorlar. Dur. Hayır, istekleri reddetmem lazım şu an. Bütün takipçilerim benim burada olduğumu biliyor sanırsam. O yüzden blok joinleri kapatıyorum şu an. Tamam, güzel. Hadi let's go. Saldırı zamanı. Saldırı zamanı. Etrafta gemi yok bu arada. Çocukları bombalayalım o zaman. Ben ne kadar kötü bir insanım. Anca milleti bombalayalım. Dur bekle. Hangi takıma gidelim? Bekle dur bakalım. Siyah takımda insan yok abi. O yüzden kırmızı takıma gidelim. Okay, go to the red team. Red team'e saldıralım. Hadi kırmızı takıma saldıralım arkadaşlar. <laughs> İnsanlar binmeye çalışıyor şu an. Çocuk drone'uma binmeye çalışıyor. Hadi saldır. Çocuk orada bir şey yapıyor. Görüyorum. Hadi yağdır bombasına, kafasına bomba yağdır. Bombasına kafa yağdır diyordum az daha. Hücum. Allahu Ekber. Bum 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 bum. <laughs> Evet, çocuk şu anda neyi uğradığını şaştı. Çocuk oysa ki sadece bir tane artı koymuş yere. Çocuk yere sadece bir... Aa, çocuğun kafasına bomba düşüyor şu an abi. <laughs> Çocuk acaba ne düşünüyor şu an? Dur bir yanına gideceğim. Selam kardeş, nasıl gidiyor? Kardeş bomba yağmuru nasıl, sevdin mi? Bak Allah bomba yağdırıyor artık. Eskiden su yağıyordu, yağmur yağıyordu ama artık bomba yağıyor. Yeni nesil. <laughs> Allah dünyaya update getirdi kanka. Bak artık bomba yağıyor dünya. <laughs> Neyse tamam.
Çocuk AFK galiba. O zaman başka birisini trolleyelim abi, dur. Bekle. Hangi takıma geçelim, dur bakalım. Aa dur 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 bekle. Pembe takımda birileri var. Dur bekle, pembe takıma gidelim. Okey, bekleyin. Mermilerimiz bitti mi? Evet, galiba cephanemiz bitti şu an. Okey, go to the pink team. Pembe takıma gidelim şu anda, hadi. Pembe takımda insanlar daha iyi trolleyebilir çünkü pembe takımda insanlar var abi, dur. Pembe takıma saldıralım. Mermilerimiz bitti mi? Yok, hala mermimiz var, güzel. Olamaz, drone takıldı. Drone takıldı, olamaz. Olamaz, drone'umuz çöküyor. Hayır. Olamaz. Olamaz. Buf. Evet, öldük arkadaşlar. Drone yere çakıldı. Drone bir yere çarptığı zaman direkt kaza yapıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var. <laughs> O yüzden tekrar loadlamamız gerekiyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, drone'un şu anda pervanesi kırıldı düştüğü için. Evet, olamaz arkadaşlar. Drone'umun pervanesi kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Tabii ki de tekrar loadlayacağız arkadaşlar. Okay, load it again. Evet, tekrardan loadlayalım bunu arkadaşlar. Olamaz. Drone'umuzun pervanesi kırıldı. Bir pembe takıma saldıralım. Pembe takımda bir insan gördüm çünkü arkadaşlar. Ona saldıralım. Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda pembe takıma saldırıyoruz. Hadi bakalım. Türk askeri pembe takımda. Evet, borazanı çaldım. Hadi pembe takıma. Evet, pembe takımda bir şeyler yapıyorlar galiba. Para kasmaya falan çalışıyorlar ama. Aa, o pembe takımı kapatmışlar. Giriş yasak oraya. Oraya giriş yasak arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. O zaman göreve kim geliyor? Tabii ki de arkadaşlar, pembe takıma girebilecek tek insan kim arkadaşlar? Tabii ki de o geliyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? O geliyor. Demek bana pembe takıma girmemi yasakladınız ha. Demek pembe takıma girmemi yasakladınız. O yüzden penguenle yüzleşmek zorundasınız. Penguen saldırısı. Ha, bekleyin siz, bekleyin. <laughs> Evet, artık komando yerine penguen geldi. Evet.
Selam, artık komandonun yerine ben geldim. Hey merhaba, ne yapıyorsun kardeş?
Evet, ben artık <laughs> penguen olarak o takıma gireceğim.
Penguenim.
Benim girmemi nasıl engellerler arkadaşlar? Benim gibi kaslı bir penguene nasıl giriş yasağı verirler arkadaşlar? Hemen orayı trollemem lazım şu anda. Durun. Durun. Oturur musun buraya? Penguen, buraya oturur musun? Penguen. Penguen, ha oturdu, tamam, güzel. Şimdi penguene ankorlayabiliyor muyuz abi? Durun bakalım. Penguene bir şeyler yapmayı deneyeceğim şu an. Belki işe yarar. Durun. Penguene mutasyon yapacağız arkadaşlar. Bakalım penguen mutasyona uğrayacak mı? Durun bakalım, bir deneyeceğim. Şu anda pengueni mutasyona uğratmaya çalışacağım. Boyunu uzatmaya çalışacağım. Bakalım uzayacak mı şöyle. Dur bir şöyle yapsam olur mu? Şöyle penguenin boyunu uzatsak. Bekleyin arkadaşlar. Bir boyunu uzatmayı deneyeceğim şu anda. Dur bakalım uzayacak mı acaba? Yok, uzamıyor değil mi? Yok, uzamıyor, tamam. O zaman penguenle bölgelere sızmayı deneyelim abi. İçime tutkal bloğu koysam işe yarar mı ki acaba? Veya kek koyayım. Dur, kek koysam belki işe yarayabilir. Tamam. Kek koydum şu anda. İşe yarayacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Belki yaramaz ama yine de deneyeceğim ya. Yine de bir şeyler deneyeceğim şu anda. Dur, bunun üzerine de harpun. İşe yarar mı ki? Bence yaramayacak ama deneyelim hadi. Bakalım yarayacak mı ve oha, çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamdır. Penguen de çalışıyor, güzel. Dıt dıt dıt, penguen iş başında. Şimdi bizim drone'umuzu parçalayan pembe takıma saldırma zamanı. Dıt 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 dıt. Gelin buraya. Gelin buraya. Girişimi yasakladınız demek. Siz nasıl benim girişimi yasaklarsınız? Gelin buraya, gelin. Gelin buraya. Size dünyayı dar etmeye geldim oğlum. Size dünyayı dar edeceğim. Benim girişimi yasakladınız. Bekleyin. Lan Ateş edemedim, ne oluyor? Lan içeriye giremiyorum. Ne oldu? Yasakladılar mı bunu? İçeriye giremiyorum çünkü şu an. Ağacın üstünden ateş ederek içeriye girebilirim. Bir dakika arkadaşlar, durun, hop şuradan. Hadi oldu mu? Aa oldu. Gelin lan buraya. Gelin gelin, sizin bir base'inize sızayım da bir penguen saldırısı görün. Dur gir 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 içeri gir. Hadi girebilirsin penguen. Sana güveniyorum penguen. Hadi hadi zorla be penguen. Yaparsın be penguen. Evet arkadaşlar, penguen şu anda girmekte çok zorlanıyor ama bence girebiliriz içeriye. Hadi be penguen. Yaparsın be penguen. Hadi hadi zorla biraz be. Zorla biraz be. Aha giriyoruz mu? Az kaldı ve giriyoruz. Hadi. Hop abi yok, giremiyoruz galiba. Chiltrill 709 bunu kaldırdım arkadaşlar. Şu anda içeriye giremiyorum çünkü. <laughs> Şu anda içeriye giremiyorum. Chiltrill kaldırmış bunu. İçeriye giremiyorum. Allah, çarpılıyorum. Çarpılıyorum. Penguen çarpılması şu an. Şu an penguen çarpılması yaşıyorum. İçeriye giremiyorum. Lan içeriye Lan nasıl giremiyorum ben içeriye? Aa lan ne oluyor? Çarpılıyorum şu anda. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda gökten bomba yağıyor buraya. <laughs> Şu anda gökten bomba yağıyor. Askerim Man bana destek veriyor şu anda. Güzel. Drone desteği geldi şu anda. İnanılmaz bir şey. Askerim bana yardım ediyor şu anda. Gökten bomba yağdırdık. Çok iyi abi. Çok iyi. Evet şu anda kalkanlarını kırdık arkadaşlar ve gökten bomba yağdırıyoruz şu anda adamlara. Bizimle uğraşmak ne demek öğrendiler şu anda. Dur bekle bekle bekle. Hadi abi gireriz be içeriye ya. Arkadaşlar ben pes ediyorum. İçeriye giremeyeceğim galiba. O yüzden sileceğim şu anda. Silebildiğim her şeyi sildim şu anda. Yapacak hiçbir şey yok abi. Ama gökten en azından adamlara bomba yağdırmayı başardık şu anda. Güzel, adamlara baya bir bomba saldırısı yaptık ve adam neye uğradığını şaştı. <laughs> Adam küfür ediyor arkadaşlar. Adam İngilizce küfür ediyor şu anda. Ya siz bizimle nasıl uğraşırsınız oğlum? Evet adamlara baya küfür ettirdik arkadaşlar. Sinirlendiler adamlar. Neyse tamam. O zaman bu kadar troll yeterli bence arkadaşlar. Şöyle bir reset çekelim. Ajan Penguen ve drone ustadı Man görevi başarılı bir şekilde tamamladı arkadaşlar. Videoma drone ile katıldığı için Man isimli takipçime gerçekten çok teşekkür ederim, yabancı takipçime. Gerçekten çok güzel bir drone yapmış. Eline sağlık kardeşim. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.